Çok güzelsin ya. Acaba tanışabilir miyim? Selam çikolatam. Güneşi şeyine nasıl sığdırdı? Neydi? Sen kadınsın. Tanışalım. Saçların onu çok güzel bir şey. Memeni açsana. Kaç yaşındasın? Sevgilin kızmasın ama enişte kızmasın. Memeni aç aç. Mem meme. Enişte var mı? Siz bayan mısınız? Memeni açsana, memeni aç. Enişteyle de tanışabilir. Benimle evlenir misin? Bak bak ne atacağım bak.
Bir gün odada oturuyordum, babam içeri geldi. Sen bebekken çok ağlıyordun deyip beni dövdü. Bir gün bir şey oldu, tartışıyorduk. Bana it oğlu it dedi. Sonra aniden durdu. Senin yüzünden kendime de it dedim lan deyip beni dövdü. Bir gün beni göl kenarına götürdü taş sektirmeyi öğretmek için. Gösterdi, ben yapamadım, yapamıyorum diye beni dövdü. E sonra ben dedim bari kendi kendime çalışayım, yaparım belki. Ben denize taş atıyorum diye denizi kirlettiğimi düşünüp beni dövdü. Bir gün hep beraber yemek yedik. Yemekten sonra çok fazla su içtim diye beni dövdü. Bir bayram sabahı bayram namazına uyanamadığı için beni uyandırıp dövdü. Bir yıl başındaydı. Babam bana seneye görüşürüz esprisi yaptı. Beni dövmesin diye güldüm. Sen böyle salak salak şeyleri niye gülüyorsun lan deyip beni dövdü. Bir gün hasta oldum, boğazım çok kötüydü, öksürüyordum. Getirdi soğan yedirdi, soğan iyi gelir diye. Sonra ben soğan kokuyorum diye beni dövdü. Eve beslemek için muhabbet kuşu aldık. Kuş babamla muhabbet etmiyor diye babam beni dövdü. Benden küçük kardeşimi kız bekliyorduk. Erkek oldu diye sinirlendi, beni dövdü. Bir gün beni yemek yemeye götürdü. Yediğim yemek mideme dokundu diye kustum. Parası boşa gitti diye beni dövdü. En az bir kere şehirler arası otobüsle yolculuk yapmış arkadaşlar bir bakabilir misiniz? Çok kısa vaktinizi alacağım. Bir insan tipi var. Hepiniz bilirsiniz. Koltuğa oturduğu saniye uyuyor. İneceği otogara gelir gelmez uyanıyor. Heh işte ben onlara... Puh! Ya sizin hiç mi derdiniz yok be? Ulan bu kadar mı gamsızsınız be? Ben uykusuzluktan böyle olmuşum. Hani uyumam lazım, uyuyamıyorum, rahat edemiyorum diye. Adam he tam diyorum uyuyayım. Hadi ben diyorum uyurken muavin servise başlasa. Hadi lan kolayı kaçırırsan. Bu kadar mı zenginsiniz? Nasıl bunu düşünmeden uyuyabiliyorsunuz ya? Muavin geliyor, elinde kola var, fanta var, çay, kahve, kek, bisküvi. Nasıl bunu düşünmeden uyuyorsun ya? Ya bunu da geçtim. Tesiste yarım saat mola veriyor. Ulan hiç mi demiyorum ben molada uyuyakalırsam altıma mı işeyeceğim diye. E hadi uyudun molada. on iki saat kala tuvaletin geldi. Ne yapacaksın? Avcuna mı işeyeceksin ya? Sağa mı çektireceksin lan otobüs? Nasıl bu kadar rahatsınız ya? Ulan ben korkumdan yarım saatlik mola sonrasında yol bitene kadar su içmiyorum. Adam şu kadarlık koltukta Lady Diana gibi uyuyor ya. Lan puh. Ben bugün tekrar erkeklere kadınlar hakkında anlamadıkları bir şeyi anlatmaya çalışacağım. Özel günlerin önemi. Ya bin tane özel gün var, hangi birini aklımızda tutalım ya? Ulan bir tanesini tut. Kadın sana on farklı seçenek sunuyor. Azıcık zahmet göster, bir tane özel gün hatırla ya. Sevgililer günü var. Kızın doğum günü var. Sevgili yıl dönümü var. Nişan yıl dönümü var. Evlilik yıl dönümü var. Kadınlar günü var. Anneler günü var. Bunların üç dört tanesini kutlasan kafi. Bak bazı kadınlar da var. Onlar böyle hediyenin köpeği. Bugün sana WhatsApp'ta ilk görüldü atmamın yıl dönümü, sen niye kutlamadın? Hadi bana tek taş al diye dolaşan kızlar da var. Onlar hariç bak, genel konuşuyorum. Kadınlar da siz bu özel günleri hatırlamadığınızda niye kızıyor? Hediye için değil lan. Değer görmek istiyorlar. Sen çünkü hatırlamayınca önem vermediğini düşünüyorlar. Önemseseydi, değer verseydi hatırlardı. Hiç beni umursamıyor ki tarzı şeyler düşünüyorlar. Hatırla. Bir tane çiçek al, bitti.